Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda bir arkadaşım var. Adı Tomar 753. Gerçek ismini öğrenmek istiyorsanız
Bundan istiyor musunuz? Alın bakayım.
yorum, like atmayı ve
Bakayım. Getir mi sana?
şey yapmayı unutmayın.
Tamam şimdi vereyim mi?
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayın.
Arkadaşlar şimdi Frank'in yanına şöyle bir uçalım. Crow bizi karşıladı. Alon Tomar 753.
Diğer hesabım da var Bekir.
Getir Serdar. Harry Potter'ınki neredeyse oraya. Geçebiliyor değil mi? Geçiyor.
Arkadaşlar yine öldüm. Geleceğim.
Öldüm. Öldüm abla.
Tomar 753 ya.
Oley, ben artık bir Harry Potter'ım. Dın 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 dın.
Avada Kedavra.
Expelliarmus.
Avada Kedavra.
Expelliarmus.
Ve ölür. Biraz sessiz olur musunuz?
Arkadaşlar.
Ablam git çıldırdı.
Evet. Ses onlardan geliyor.
Video çekeceksen sesli konuşacaksın abisi.
He.
Beni davet eden hiç kimse yok.
Evet abisi.
Ha.
Niye oğlum?
Arkadaşlar bu arada onlarda olmayan bir şey var. Bende o karakter Surge.
Arkadaşlar ben yan hesabımla gelebilirim.
Bende Leon var.
Yan hesabımla gelebilir miyim? Bekir.
Gelebilirsin.
Tamam, yan hesabımla geleyim.
Kulüp. Ben çıkayım. Tamam, kulüp size kalsın.
Bekir sen de gel. Ben yan hesapla geleceğim şimdi.
Öldüm Tomar 753.
Ben yan hesapla geleceğim. Bekir Serdar bize hava atıyor.
Tomar 753 kaç?
Bu arada benim arkadaşlar iki tane Barley'de kostümüm var.
Doğdum Tomar 753.
Biri büyücü Barley, biri de altın Barley. Bende Leon var.
Benim de 4 tane kromatim var.
Arkadaşlar bari biz de ne oynasak ne oynasak.
Arkadaşlar bu arada emza almaya çalışıyorum.
Benim kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
İsmini söyle kanalına.
Gulden Bozkurt.
Tomar 753 çok güzel oynuyor arkadaşlar.
Beni davet edin. Beni davet edin.
Diğer hesabımla geliyorum. Bir dakika, diğer hesapla geleceğim ben Bekir.
Beni davet edin. Beni davet edin. Beni davet edin.
Diğer hesapla gelecek arkadaşlar. Şimdi çıkacak.
Bekir çık oradan.
Lütfen bana haber şey atma, tamam mı baba?
Çık oradan.
Enes Batur isimli de on katılsın kulübe.
Biraz.
Arkadaşlar bu arada yeni hesabı alacak.
Şimdi Bekir takım kulübü oluşturuyor. Gel. Gel gel.
Enes Batur yok şu an.
Arkadaşlar bana da yeni hesabı yapacak herhalde.
Ya ben de katılacağım.
Arkadaşlar.
Takım koduyla katıl. Adı ne?
Belki ben yollayacağım şimdi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an ben arkadaşıma katılıyorum.
X R T 7 8
Ayarlıyorlar arkadaşlar.
H T. Geçersiz kodu. Ana, ne oldu?
Yanlış yazdım galiba.
Evet, J de var arada. Bir daha.
7 de var. Bilmiyorum.
X R T
Ha.
7 J
Arkadaşlar bunlar ayarlasın.
8
Hiç aldırmayın.
H T.
Ama hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Aleykümselam baba. <laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşımın ismini istiyorsanız 10.000 hatta 100.000 like atmalısınız arkadaşlar.
Bekir tamam. Tamam. Kabul edin. İsim sizi kabul ettim. Ha.
Beni de kabul et la, ben de atayım sana.
Arkadaşlar şimdi savaş topunda savaşacağız.
Sen zaten buradasın.
Top savaşı
Hadi.
Bir dakika, ben sizin kulübe kalacağım.
yapacağız.
Bizim kulübün adı neydi?
MBS.
MBS.
Katıldım.
Katılma isteği gönderildi.
İstek yolladım.
Kulüp Enes Batur Oyuncu kabul edildi. Allah belasını versin senin kulübün çalanı.
Savaş topu istiyor
Bu
Amin.
arkadaşlar.
hesabım çalındı ama geri çıktı herhalde. Uzun zamandır girmiyor.
Abimin adını da istiyorsanız like atın.
Benim adımı söyleyebilirim isterseniz.
İsterseniz söylesin.
Benim adım Serdar.
Emir Bozkurt arkadaşlar.
Yani kısaca Harry Potter diyebilirsiniz.
Ödül avı. Aa, ödül avı yok mu? Bir dakika.
Şu başlayalım.
Ha, şu ödül avını açar mıyım? Tamam. Şimdi. Dur bir dakika. Bu nasıl bir map?
Power Play aç ya.
Bu nasıl bir map? Power Play siz oynayamazsınız. Sizin yıldız gücünüz yok.
Hayır ama sen açabiliyorsun.
Ben açıyorum da siz oynayamıyorsunuz işte. Bakın. Hadi hazır verin hadi. Bak. 10 seviye 1 seviye can yok.
10. seviye.
Ya oynayamazsınız. Ben bundan ne alacağım biliyor musun?
Hazır verdim arkadaşlar ben.
Ben El Primo alacağım.
Ne oldu baba? Benim de mavim var.
Barley almayın. Bekir sen bunu al, sen de şöyle al. Tank girelim.
Ben bul alayım. Tamam.
Tank girelim, tank çıkalım. Sen de şöyle sıkanlı Darli al.
Bul.
Darli.
Yok ya.
Bul aldım.
Ben El Primo aldım.
Bekir sen Darli al.
Ben El Primo aldım.
Sen Darli alsaydın Bekir.
El Primo aldım tamam.
Bulla iyi oynuyorum ben ya.
Bu aldı bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Piper ne demek abicim?
Allahu Ekber.
Beyler ben öldüm yanarak galiba.
Buraya ulti attı la. Hayır.
<laughs> Ben kaçtım ama şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Hayır. Gel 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 gel.
Benim bir tane şöyle var. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
<laughs> Tik yapacağım, köpeklik yapacağım. Ne oldu lan? Hayırdır gelemiyorsunuz. Boom. Hepimiz burada kaldık. <laughs>
Gel gel, sıkıyorsa gel, aramıza gel. Hoş geldin, hoş geldin.
Beyler hepimiz burada kaldık. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Gaz olsaydı kesin ölürdük.
Aynen gaz olsaydı kesin. Benim suçum var ya bunu yapmak. Aklımdan bugün bir itlik yapacağım kopak.
Oğlum ben açtım lan yolu. Gelin gelin, yolu açtım.
İyi açtın iyi.
Bakın şimdi.
Oha.
Hiçbir adam öldürmeyin.
Ben size bir yol açacağım.
Hayır açma açma. Şuraya şöyle açma açma Bekir. Sen şuraya gidebilirsin Bekir. Tek atıyoruz lan geline.
Buraya da gelirlerse.
Oraya gelemezler. Hep buraya düşecekler. Pusu. Pusu. Baba. Bana bak.
Bu arada üzgünüm Bekir, orayı kırdım.
Arkadaşlar iyi bir taktik yaptık.
Oho.
Baleyin içine atlayan bu ne? <laughs> Serdar ben gideyim mi?
Yok Mevlüt gitme.
Sizin orayı kırarım lan.
Arkadaşlar o onun gerçek adı değil.
Gel hadi. Sıktır lan.
Boom.
Gerçek adı değil. Bu arada.
Gerçek adım çatıcı. <laughs> Serdar orada mı kaldın sen?
Gerçek adı Mevlüt değil arkadaşlar. Takma adı.
Gerçek adım Mevlüt.
Değil arkadaşlar.
Lan geçmiş mi pot?
Şakalaşıyoruz.
Lan bir sıkı.
Eğlen eğlen. <laughs> Şaka yapıyorum.
Gerçek adı söylemeyeceğiz arkadaşlar.
Söyleme söyleme.
Kesinlikle söylemeyeceğiz.
Oha. Beyler bunlar kaptı orayı. Beni bekleyin.
Arkadaşlar bu arada bittik kesin.
Oğlum ya niye gidiyorsunuz? Baba aklıma son. Hadi keserim. Kesemedim ya.
34 oldular be.
Neyse.
Arkadaşlar ya.
Neyse görevim tamamlandı. Ha, maç kazan görevimmiş. Ben yan hesapla geleyim ya.
Ben sana dedim.
Bu hesap.
Arkadaşlar videoyu kesiyorum burada.
Hayır girme girme, diğer hesapla girme.
Videoyu burada kesiyorum.
Bak sana Bekir Darli al.
Arkadaşım şey yapacak arkadaşlar. Yeni hesaba girecek. O yüzden videoyu burada
Hayır girmeyecek.